File Open diyerek buradan fotoğrafımızı açıyoruz. Daha sonra C T R L R yaparak kopyalıyoruz. Pardon, çoğaltıyoruz fotoğrafımızı. Type tool aracımızla yazı yazalım. Rengini değiştirelim. Kalsın, ok diyorum. Daha sonra bunu da kopyalayalım. C T R L C yaparak. Buna fotoğraf R diyelim. Buna da fotoğraf G B. Buna da aynı şekilde fotoğraf C S beş R diyelim. Buna da G B. Daha sonra fotoğraf R layer'ımızın üzerine gelerek çift tıklıyoruz. Layer Style panelimizi açıyoruz.
Burada gördüğünüz R G B renk ayarlarından G ile B'yi kaldırıp sadece R'yi açık bırakıyoruz ve OK diyoruz. Aynı şekilde fotoğraf G B'nin üzerine gelip Layer Style panelinden R'yi kaldırıp sadece Green ile Blue renk ayarını açık bırakıyoruz ve OK diyoruz. Yazı işleminde de fotoğraf R'nin üzerine gelip Move Tool aracımızla klavyemizin sağ tuşuyla üç defa sağ alıyorum fotoğrafı. Aynı şekilde fotoğraf G B'nin üzerine gelip bu sefer üç defa sol alıyorum. Yazıda da aynı işlemi uyguluyorum. üç defa sağ, üç kez, üç defa sola. Daha sonra Crop Tool aracımızla alt tuşuna basarak kenarlarımızdan kırpma işlemini yapabiliriz. Kenardaki renkleri kırpalım. Enter.